Otelin müşterisiyiz dedik. Sözleşmemizi imzaladık. Adam sözleşmeyi yırtıp tanımıyorum siz kimsiniz dedi. Sonra niye uyuyacaksınız dedik. Sonra dedi ki o zaman üç günlük tatil alın. Ben dedim ki bir dakika, niye üç günlük tatil alayım? Daha sonra tatilime başka bir yerde devam, devam edeceğim.
Yani.
Sen üç gün diye bana bu ısrarı yapamazsın. O, ama kimse keyfi uygulama yapamaz.
Otelde konaklamak için yaptığı rezervasyonun otel müdürü tarafından keyfi olarak iptal edilmesi üzerine açtığı davayı kazandı. kırk derece sıcak altında otel bahçesinde bekletilen ve sözleşmesi yırtılarak çöpe atılan Subaşı ailesi, yaşadıkları mağduriyet nedeniyle Adana Tüketici Mahkemesi'ne başvurdu. Mahkeme otele manevi tazminat ödemesi kararı verdi. Subaşı çifti toplam on bin lira tazminat kazandı. Avukat Subaşı, bu davayı sadece kendimiz için değil, başkaları da benzer haksızlıklar yaşamasın diye açtım dedi.
Geçen sene Temmuz ayında e, eşim, kızım ve ben tatil planlaması yaptık. Bu tatilimizin de bir gününü kızımızın istediği ultra lüks beş yıldızlı bir otelde geçirelim istedik. Çünkü kızım kaydıraklı havuzda istiyordu. Bu oteli de zaten bu yüzden seçmiştik. Bunun üzerine biz tatil budur üzerinden otele rezervasyon yaptık. Rezervasyonumuz onaylandı. Tatil budur, otel hazır, geçebilirsiniz dedi. Biz otele gittik. Otele gittiğimizde bizi lobide beklettiler. Ee, ama bu arada tabii bize bekletirken de e, sözleşmeyi imzaladık. Şu yırtılmış olan sözleşmeyi, onların yırttığı sözleşmeyi imzaladık. Bize kolluklarımızı verdiler. Kolluklarımız var. Ee, biz otele giriş için, odamıza girmek için bekliyoruz. Ondan sonra bir saat oldu bekliyoruz. Ee, birazdan geçeceksiniz, yarım saate dediler. Bir buçuk saat bekleyince artık ben otelin müdürüne dedim ki bizi niye odamıza almıyorsunuz? Sözleşmeyi imzaladık, kolluğumuzu verdiniz, ikramları yapmaya başladınız. Şey dedi otelin müdürü saygısızca. Almıyorum, ne olacak dedi. Öyle bir hakkınız mı var dedim. Biz sizinle sözleşme yaptık dedim. Adam bunun üzerine sözleşmeyi yırttı. Hiçbir şekilde bizi odaya almadı. Ardından ben jandarmayı çağırdım. Otelin bahçesine geçtik. Yaklaşık iki saatte e, otelin bahçesinde bekledik. Jandarma geldi. Bir de e, jandarma geldiğinde sözleşmeyi istiyorum dediğimde adam çöpe attım, çöpten toplarsınız dedi. Ve bizim o günkü tatilimiz yani e, havuzda gerçekten aquaparkta geçmesi gerekirken biz jandarmayla dışarıda kırk derece sıcağın altında eşim, kızım, ben mahvolduk. Ve kimsenin yaptığı yanına kar kalmasın diye, başka insanlara da bu yapılmasın diye, emsal olsun diye bu davayı açtım. Çok şükür bugün itibariyle emsal kararımızı da aldık.
Ne kadar taz manevi tazminat?
on bin lira. Bedelinden ziyade bizim için o haksız eylemin karşılığı önemliydi.
Emsal teşkil eden karar keyfi uygulamalara karşı önemli bir hukuki kazanım olarak değerlendirildi.